Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Oklahoma City Thunder rebuild yapıyoruz. Biliyorsunuz ki şu sıralar playoff mücadelesi veriliyor ve Oklahoma City Thunder Batı Konferansı'ndan birinci olarak çıktı. Ve şampiyon olmak için en büyük adaylardan birisi kuşkusuz. Bakalım şampiyon olmayı başarabilecek mi? Hep birlikte göreceğiz. Aynı zamanda draft hakları da bulunuyor. Yani güzel draft hakları da ellerinde bulunduruyor. İyi bir takım olduğunu düşünüyorum ben Oklahoma City Thunder'ın. Videomuza geçmeden evvel videoyu beğenip kanalıma da abone olursanız çok memnun olurum. Hatta eşinize, dostunuza, arkadaşlarınıza da bu videoyu paylaşırsanız çok çok sevinirim. Hazırsanız hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, takımımızı görüyorsunuz. Gilgeous-Alexander var. Görmüş olduğunuz gibi. Chet Holmgren var. Bayağı gelişiyor kendisi bu arada. Jalen Williams'ı görüyoruz. Josh Giddey burada. Luguentz Dort burada. Luguentz Dort, o da bayağı iyi oyuncu. Isaiah Joe, Cason Wallace, Aaron Wiggins, Gordon Hayward, Jalen Williams, Kenrich Williams, Ousmane Dieng, Bismack Biyombo, Lindy Waters, Miskey Muscala, Keyontae Johnson, Adam Flagler. Bunlar da takımda bu şekilde. Takım neredeyse ateş ediyor yani. Bakalım bekleyip göreceğiz. Sezon sonunda şampiyonluğu yakalayabilecek mi hep birlikte göreceğiz. Tabii yani birkaç takas da yapmamız şart. Bakalım bu takasları da gerçekleştireceğiz hep birlikte. Bakalım takas yapabilirsek takas yapacağız. Belki bir bench'i biraz kuvvetlendiririz. Bilmiyorum açıkçası. Bekleyip göreceğiz. Bakalım ne olacak. Evet, Gordon Hayward yerine Jonathan Isaac'ı takaslayacağız. Belki de tek takasımız olabilir bu. Onun dışında başka bir takas yapmayız belki diye düşünüyorum. Hani Wiggins'i hani kısa forvet olarak çekerim. Öyle oynarız diye düşünüyorum. Şimdi takasımızı gerçekleştirelim. Evet, hayırlı uğurlu olsun yeni takasımız Jonathan Isaac Oklahoma City'ye hayırlı uğurlu olsun. Evet arkadaşlar, takımımızı kurduk. Görmüş olduğunuz gibi Gilgeous-Alexander, Josh Giddey, Luguentz Dort, Jalen Williams, Chet Holmgren beşlisiyle çıkıyoruz. Oldukça sağlam bir kadromuz var. Wiggins'i de kısa forvet yapınca overall'ı da 80'e yükselmiş oldu. Jonathan Isaac var. Oldukça bence yetenekli bir kadroya sahibiz. Cason Wallace O da bayağı genç potansiyelli bir oyuncu. Siyah Joe ve Jalen Williams da bench'ten süre alacak oyuncularımız. Bu şekilde oynayacağız. Şimdi trade deadline'a kadar bir simülasyon yapalım bakalım. Takım nerelere kadar gelecek hep birlikte göreceğiz. Şimdi trade deadline zamanına kadar bir simülasyonumuzu yapalım bakalım. Evet, Batı Konferansı'nda ikinci sıradayız. Lider Los Angeles Lakers olmuş. Biz ikinci sıradayız. Bakarsın ilk sezondan şampiyonluk gelir mi bilemiyoruz. Gilgeous Alexander 27 sayı ortalaması yapmış. Gayet güzel. Biraz daha zorlasak belki Luka Doncic'i bile geçebiliriz belki, bilemiyorum. Chet Holmgren 15.2 sayı ortalaması yapmış. Jalen Williams 15.1, Josh Giddey 14.4, Jonathan Isaac 11.1, Luguentz Dort 10.7, Wiggins 9 sayı ortalaması yapmış. Sergio 8.8, Carson Williams falan diğerleri de bu şekilde. Görmüş olduğunuz gibi takımımız gayet güzel, iyi oynuyor. Yani böyle sağlam bir kadromuz var. Bakalım devamı gelecek mi? Hep birlikte göreceğiz. Sezon sonuna kadar bir gidelim bakalım. Sezon sonunu hani playoff'larda oluruz muhtemelen diyorum. Hani bir aksilik olmazsa bakalım. Playoff'larda kaçıncı sıradan yerimizi ayıracağız. Hep birlikte göreceğiz. Şimdi playoff'a kadar bir simülasyon yapalım bakalım. Evet, Luka Doncic en değerli oyuncu seçiliyor burada görmüş olduğunuz gibi. Victor Wembanyama yılın rookie'si seçiliyor. Russell Westbrook 6. adam. Antetokounmpo en değerli oyuncu seçilmiş. Kuminga da en yükselen oyuncu unvanını alıyor. Bakalım Doncic, Trae Young, Antetokounmpo, LeBron James, Nikola Jokic. Burada yokuz. Burada da yokuz. Buradan Gilgeous Alexander'ı görüyoruz hemen. 3. sıradan gördük. Burada defansif kadroda yine Gilgeous Alexander var. Görüyoruz. Bakayım başka buradan birileri var mı? Buradan birileri yok. Rookie kadrosuna baktığımızda Chet Holmgren'i görüyoruz. Rookie sezonundan. Bakayım başka da birisi yok şu anda. Baktığımız zaman ikinci sıradayız. Lider La Clippers olmuş bu sefer. Play-in'lere baktığımızda Golden State ile eşleştik. Golden State'de sağlam takım bu arada. Yani geçebilir miyiz bilemiyorum derken ilk maçı kaybettik. Çok talihsiz oldu bizim için. 2-1 oldu. Of. Yani bunlara kaybetmememiz lazım yani. <clears throat> 3-2. 3-3. Yapma bunu ya. Hakikaten yapma bunu valla. Yani bunlara kaybedersek harbi ayıp derken geçtik. Geçtik yani, böyle olmamalı yani. Öyle olmamalı. Neyse, Denver'la eşleştik. Kim Denver'ı geçebilecek miyiz? Denver da biraz zorlayabilen bir rakip. Uf, 2-0. 2-1 yaptık. 3-1 yap. Kaybettik. Maalesef kaybettik. Uf. Şaka gibi ya. Donovan Mitchell, Cleveland ve La Clippers finali. La Clippers alıyor burada. James Harden'la. Harbiden kazanabilirdik bu şeyi ama bayağı bir talihsiz oldu bizim için. Oyuncu istatistiklerine bakalım yani. Oyuncu istatistikleri yani çok da kötü bir takım değiliz aslında ama yani niye böyle bir reaksiyon ortaya koyduk bilemiyorum. Açıkçası bugün Stort biraz düşmüş sanki özelliği. Belki işte bunlara bir yani şu üçünü tutarım belki. Hani şu üçünü tutmak kaydıyla belki Josh Giddey ve Luguentz Dort'u belki gönderebiliriz. Jonathan Isaac da durabilir mesela. O da bench'ten gayet iyi süre veriyor. Isaiah, Aaron Wiggins. Isaiah'la Aaron Wiggins de bence iyi. Bunlar da bench için gayet iyi oyuncular bence. Neyse bakacağız bakalım. Hani Josh Giddey ve Luguentz Dort'un yerine daha böyle etkili oyuncu bakacağız bakalım. Bekleyip göreceğiz bakalım. İkinci sezona geçeceğiz. Bakalım ikinci sezonda bizi neler bekliyor hep birlikte göreceğiz. Şimdi ikinci sezona geçelim bakalım. Evet, NBA draftına geçtik şimdi. Bakalım kimi seçeceğiz. Aaron Branshaw var. Aslında bilmiyorum. Chet Holmgren gitti ama hani anlaşamazsak belki bilmiyorum. Justin Edwards'ı alabilirim belki. Justin Edwards'ı mı alsam, Aaron Branch'ı mı alsam diye düşünüyorum. Aaron Branch'ı alayım ya. Belki bir şey giderse belki oynatırım Aaron Branch'ı ya. Neyse, hayırlı uğurlu olsun. Bakalım şimdi diyelim. Burada Tyus Proctor. Hemen kapalım. Kapmazsa kayıp olur. Hayırlı uğurlu olsun. Burada yani direkt şeyi seçeceğim. İnisiyatif alıp Melvin Ajinça'yı alacağım.
Bir small forward alayım. Orada bayağı eksiğimiz var çünkü. Burada bizim Berke var mı burada? Berke nerede? Berke'yi mi alsam? Nerede Berke büyük Berke'yi alayım ya. Berke'yi mi alsam yoksa? Neyse Berke'yi ben belki şey yaparlar. Sözleşmesini feshederler, bilmiyorum. Ama bir evi alayım ben. Hayırlı uğurlu olsun. Evet, takaslarımızı bu şekilde tamamlamış olduk böylelikle. Evet, Josh Giddey yerine Tyler Herro ile anlaşacağız. Tyler Herro oldukça yetenekli bir oyuncu. Onu transfer edeceğiz takımımıza. Nikola Jovic'i de verecekler bize aynı zamanda. Yani Tyler Herro bence hani Gilgeous Alexander'la iyi anlaşacağını düşünüyorum. Zaten 3 yıllık da kontratı var. O yüzden de bence gayet güzel bir takas olacaktır bizim için. Bakalım takasımız gerçekleşiyor ve hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Tyler Herro Oklahoma City Thunder'da. Evet, Ousmane Dieng ve Jalen Williams karşılığında Jalen Duren ve birinci tur draft hakkı elde edeceğiz. Takasımızı yapalım. Evet, hayırlı uğurlu olsun. Jalen Duren Oklahoma City Thunder'da. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi takımımızı kurduk. Takımımızı Tyler Herro ve Paul George'la güçlendirdik. Gayet takımımız çok sağlam bir kadro oldu. Zaten Jalen Williams, Chet Holmgren ve Gilgeous Alexander'ı da takımda tutarak hani daha da güçlü bir takım haline dönüştük. Bencimizde de Jalen Duren, DeMar DeRozan, Cason Wallace, Aaron Wiggins ve Jonathan Isaac da var. Yani çok sağlam bir kadroya sahibiz ve hani bu kadronun çok iyi yerlere geleceğini düşünüyorum. Bakalım öyle mi olacak? Merakla bekliyoruz. Şimdi trade deadline'a kadar bir simülasyon yapacağız. Bakalım trade deadline'da görüşmek üzere. Evet, bu sefer liderlik bizde. Bravo çocuklar. Liderlik bizde. Liderliği kapmışız. Bayağı 37 galibiyet, 11 mağlubiyet almışız. Gayet güzel. Bu sefer liderlik bizde. Takım istatistiğe baktığımız zaman Alexander 23.7 sayı ortalaması, Tyler Herro 17.8, Paul George 15.1, DeMar DeRozan 14.5 sayı ortalaması yaptığını görüyoruz. Chet Holmgren 14.4, Jalen Williams 12.8, Jalen Duren 11.2 sayı ortalaması yaptı. Aaron Wiggins 6.2, Jonathan Isaac 5.6, Cason Wallace 4.7, Nikola Jovic'in 2 sayısı falan var. Yani takımda bayağı oynayan oyuncular var görmüş olduğunuz gibi. Bakalım sezon sonunda da bunu yansıtabilecekler mi? Hep birlikte göreceğiz. Şimdi sezon sonuna gidiyoruz. Bakalım sezon sonunda playoff'ta kaçıncı sırada tamamlayacağız? Hep birlikte kaçıncı sıradan gireceğiz? Hep birlikte göreceğiz. Evet, Luka Doncic yine en değerli oyuncu seçiliyor. Matas Buzelis rookie sezonunu yaşıyor. 6. adam Amen Thompson, en iyi defansif oyuncu Antetokounmpo, Nice Highland'da en fazla yükselen oyuncu unvanını almış. Buradan baktığımızda bizden birisi yok. Buradan baktığımızda Alexander'ı görüyoruz. Julius Alexander burada. Baktığımız zaman 3. takımda buradan bizden birisi yok yine. Burada yine defansif kadroda Julius Alexander 1. sırada. Buradan baktığımız zaman buradan da bizden birilerinin olmadığını görüyoruz. Evet, birinci sıradan yerimizi ayırtmışız. Çok güzel. Çok güzel, böyle devam. Play-in'lerden kim geliyor? Lakers geliyor. Los Angeles Lakers'la oynayacağız. Bakalım Lakers'ı geçebilecek miyiz? 1-0. 2-0 çok güzel. 3-0 çok iyi, çok iyi. 4-0 çok güzel, çok güzel. 4-0'la geçtik. Şimdi Sacramento Kings rakibimiz. Hadi Sacramento'yu da geçelim. 1-1. Ah, 2-1 oldu. Of. 2-2'ye döndürdük. 3-2. Hadi bir 4-2 yapalım şunu. 4-2 çok güzel. Rakip Denver Nuggets. Denver Nuggets rakibimiz. Of, 1-0 geriye düştük. 1-1 yaptık. 2-1 geriye düştük. Of, 3-1 geriye düştük ya. Artık şu Denver'ı geçelim yani. Denver'ı geçemiyoruz ya. Allah aşkına Denver'ı geçemiyoruz ya. Ya illa bir takıma takılıyoruz yani burada. Bu kariyerde de Denver'a takıldık. Yani olacak iş değil. Valla Denver'dan oyuncu çalacağım ya. Allah billahi çalacağım. Olacak şey değil yani.
Gerçi bilmiyorum, şeyde yaşlanıyor. Belki onun yerine birini alırız. İskelede bakalım. Alexander, Tyler Herro gayet iyi. DeMar DeRozan, Paul George 15.1, Chet Holmgren 13.5, Jalen Williams 12.8, Jalen Duren 11.5, Jonathan Isaac 5.6, Aaron Wiggins 5.5. Takım gayet güzel oynuyor aslında yani. Biz niye şampiyon olamıyoruz onu çözemiyorum yani. Neyse bakacağız bakalım ya. 3. sezonda inşallah bunu lehimize çevireceğiz. Evet, Paul George ve DeMar DeRozan'ın yaşlanması sebebiyle Mikal Bridges ve Cameron Johnson'ı takaslayacağız. Evet, hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Oyuncularımız takımımıza hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz. Evet, başlayalım draftlara. Evet, ilk sıradan seçiyoruz bu arada. Evet, istediğimiz oyuncuyu alabiliyoruz. Cooper Flagg'i hemen seçelim. Cooper Flagg Oklahoma'da hayırlı uğurlu olsun. Buradan da Carter Bryant'ı alalım. Hayırlı uğurlu olsun. Yalnız takım bayağı bu sefer gerçekten iyi bir takım kurduğumuzu düşünüyorum. Gilgeous Alexander, Jamal Murray, Mikal Bridges, Chet Holmgren, Aaron Bradshaw beşlisiyle çıkacağız. Tyler Herro, Jalen Williams bu sefer yedeğe geçmiş. Aslında yedekte olmayıp aslında böyle olsa daha mı iyi olur diye düşünüyorum da böyle olsa sanki daha iyi olacak gibi. Neyse bir süre böyle oynayayım da bakayım devre arasına kadar bakalım reaksiyon almazsak Bradshaw'ı ilk 5'e koyarız. Bakalım Cooper Flagg da burada zaten. Cooper Flagg. Mesela Cooper Flagg oynayabilir belki onun mevkisinde. Böyle bir şey de yapılabilir. Tyrese Proctor, Jalen Duren, Aaron Bradshaw, Tyler Herro bench'ten gelecekler. Tamam, aslında kadro bence güzel. Aslında bilmiyorum bir yani şu SG ve SF'lerde bir şey çözüm bulamadık. Bakalım Bridges ne yapacak? Hep birlikte göreceğiz. Şimdi Trade Deadline'a kadar bir simülasyon yapalım. Bakalım Trade Deadline'de ne olacak hep birlikte göreceğiz. Evet, bu sefer bayağı bir arayı farkı açtık. 40 maç kazandık, 11 maç kaybettik. Güzel, böyle devam. Bayağı arayı açtık bu sefer. Gümbür gümbür geliyoruz. Şampiyonluğa adımızı yazdırıyoruz. 22.7 sayı ortalaması gayet güzel. Chet Holmgren 16.6. Tyler Herro 16.2. Michael Mikal Bridges 13.3, Jamal Murray 12.7, Aaron Bradshaw 12.4, Jalen Williams 10.9, Jalen Duren 8.5, Proctor 8.2, Cooper Flagg 7 ile oynamış. Gayet güzel bence. Sezon sonunda ne yapacak? Playoff'larda ne yapacak asıl merakla bekliyoruz playoff'a. Gilgeous Alexander takımını taşıyabilecek mi? Hep birlikte göreceğiz. Evet, Luka Doncic en değerli oyuncu seçiliyor. Rigel Cooley bu arada değişik bir isim çıktı. En iyi rookie seçilmiş. Anfernee Simons 6. adam olurken defansif oyuncu Victor Wembanyama oluyor. Tabii Cooper Flagg'i biz aldığımız için herhalde bizde de fazla süre almadığı için Cooper Flagg seçilemedi. Brice Sensabaugh da en yükselen oyuncu olma unvanını taşıyor. Şu anda Nikola Jokic, Evan Mobley, Antetokounmpo, Haliburton, Doncic beşlisi bizden birileri yok. Buradan da yokuz. Burada Gilgeous Alexander var. Burada baktığımızda defansif kadroda ilk takımda yokuz. İkinci takımda varız. Güzel. Burada Aaron Bradshaw rookie kadrosunda kendini en yüksek yerden yazdırıyor. Tyrese Proctor da ikinci kadroda yerini alıyor. Evet, burada da görmüş olduğunuz gibi birinci sıradan yerimizi ayırttık. Şimdi play-in'lerdeki rakibimizi bekliyoruz. Yine Lakers'la eşleştik. 1-0. 2-0. Artık rahat geçelim. Derken 2-1 oldu. 3-1. Derin bir nefes aldık artık. Vallahi bir an tur gidiyor mu dedik ama tur gitmedi. Neyse, Denver gene var ama. Denver gene var. Denver bizi korkutuyor. Gene Denver'la eşleşmek istemiyorum açıkçası. 1-0. 2-0. Çok iyi. 2-1 yapma. 2-2. Uf. Abi buradan turu vermeyelim. 3-2. 3-3 olmasın. 4-2. Güzel. Öldük öldük dirildik ama turu vermedik. Şimdi rakip Houston Rockets. Hadi bakalım Houston'u da geçelim. 1-0. Ah, 1-1 oldu.
2-1. Çok iyi. Bu arada Atlanta Hawks finale yükseldi. 3-1. Çok güzel. Hadi bir 4-1 yapalım. Oh be, 4-1 yaptık. 4-1 yaptık. Finaldeyiz arkadaşlar. Finaldeyiz. Çok güzel. Çok güzel, böyle devam. Evet, finaldeki rakibimiz Atlanta Hawks oluyor. Bakalım Atlanta'yı geçebilecek miyiz? Ben giremedim maça ya. Heh, 1-0. 1-1 oldu. 2-1. Çok iyi. 2-2. Uuu, çok kritik. Çok kritik. Buradan maç vermeyelim. 3-2. 3-2 oldu. Evet. Simülasyona geçiyoruz. Bakalım simülasyonda kazanabilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz. Evet. Oklahoma şampiyon oluyor. Evet, Oklahoma City şampiyon.
That's the And they've done it. The Oklahoma City Thunder are the new NBA champions.
Tebrik ediyoruz. Tebrik ediyoruz takımımızı. Oklahoma City şampiyon.
The support is appreciated.
3.
What a moment it is right now to see the team who plays so well together enjoying this NBA championship.
sezonumuzda şampiyon oluyoruz. Oklahoma City şampiyon oluyor. Evet. Kupa töreni gerçekleşiyor şu anda. Evet, MVP Gilgeous Alexander oluyor. Tebrik ediyoruz. Tebrik ediyoruz. Bu maç belki çok iyi değildi ama yılın MVP'si Gilgeous Alexander oluyor. Tebrik ediyoruz. Evet, Oklahoma City ile şampiyon olduk. Gilgeous Alexander da yılın MVP'si oldu. İstatistiklere de baktığımızda Gilgeous Alexander 24 sayı, 10.5 asist ve 5.1 rebound oynamış. Chet Holmgren aynı şekilde 17.3, 9.9 reboundu var. Tyler Herro 16.2 ile oynamış. Jamal Murray 14 ile oynamış. Onu da shooting guard'a çekince yani inanılmaz bir verim aldık kendisinden. Mikal Bridges gerçekten iyi bir oyuncu, o da kalitesini ortaya koydu. Aaron Bradshaw bayağı çok fazla bir katkı sağladı. Jalen Williams, Tyrese Proctor da aynı şekilde, Jalen Duren, Cooper Flagg, yani bu 10 oyuncudan da yani %100 verim aldık diyebiliriz. Yani bu şekilde kupayı kazanmayı başardık. Böylelikle de bir videomuzun da burada sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Videoyu beğenip kanalıma da abone olursanız çok memnun olurum. Başka ne tür rebuild videosu görmek istiyorsanız mutlaka yorumlar kısmına da yazabilirsiniz.
Eşinizle, dostunuz, arkadaşlarınızla da bu videoyu da paylaşırsanız çok çok memnun olurum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.